Reel sektör olarak plastik fuarındaki turumuza devam ediyoruz. Fuarın önemli firmalarından Hürmak Makina Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Burç Angan'la sektörü değerlendirdik.
bin dokuz yüz altmış dokuz yılından beri sektörde var olan kuruluş, Gebze Organize Sanayi Bölgesi'ndeki modern tesislerinde çalışmalarını sürdürüyor.
bin dokuz yüz altmış dokuz yılında kurulmuş olan ve günümüzde plastik enjeksiyon makinesi üretiminde Türkiye'nin en köklü firması konumunda olan bir firmadır. Bir aile şirketi ve şu anda benim de arasında bulunduğum ikinci kuşak tarafından yönetilmekte. Ee, bizler iki bin on yılında, e, alanda yeni bir kendi adımıza bir sayfa açtık. E, iki bin dört ve iki bin on yılları arasında ülkemizdeki artan uzak doğu makineleri sebebiyle üretime ara vermiştik. iki bin on yılında yeni bir vizyonla yeni bir başlangıç yaptık ve, e, çok eski bir firma olmamıza rağmen yeni bir, e, solukla, yepyeni bir firma hevesiyle, e, tekrardan bir şeylere, e, başlangıç verdik. E, iki bin on yılında başladığımız bu yolda, e, tabii çok hızlı bir ivmelenme kat ettik ve iki bin on üç yılında Türkiye'nin en hızlı büyüyen ilk yüz firması arasında gösterildik. E, işte bu konuda bir ödül aldık. iki bin on dört yılına gelecek olursak iki bin on dört yılı, e, çok fazla iyi, verimli geçmedi. En azından iç pazar için söyleyeyim. iki bin on dört yılında ağırlıklı yurt dışına çalıştık ki bizim hedefimiz de iki bin on yılında bu işe tekrardan soyunduğumuzda buydu. Ee, en az yüzde altmışımızı, üretimimizin en az yüzde altmışını ihraç eder bir hale gelmeyi hedefliyorduk. Ve iki bin on dört yılı özelinde baktığımızda yüzde elli sekiz gibi bir, e, rakamı yakaladığımızı görüyoruz Ciro'da. Ee, biz bu sene fuarda, e, üç adet makine sergiliyoruz. Bu makinelerin, e, kendine has, e, bazı özellikleri var. Mesela makinalarımızdan birinde altı yüz milimetre bölü saniye enjeksiyon hızı var. Bir diğerinde dört yüz devir dakika mal alma hızı var. Ki bunlar, e, önemli değerler. Biz bunları yaparak, e, sektördeki kullanıcıların önüne, e, bir anlamda fuar içerisinde ku-, koyuyoruz ki, e, bunun gerçekten burada yapılabildiğine, e, Türkiye'deki firmaların bu yetkinliğe, bu bilgi mühendislik kapasitesine sahip olduğunu artık gözleriyle görsünler diyerekten. Türkiye'nin plastik sektörü şu anda Avrupa'nın ikinci en büyük plastik sektörü. Bu sektöre paralel bir plastik işleme makinesi sektörü olması gerektiğini şart olduğunu düşünüyoruz. Ve, e, burada dediğim gibi en büyük yük, e, ne üreticide ne devlette, burada en büyük yük kullanıcıda. Bilinçli olarak biz kendi makinelerimizi tercih etmeli ve kendi makinelerimizi kullanmamız gerektiğine inanıyoruz.